Android telefonunun görünümünden sıkıldın mı? Hadi beraber telefonuna Xiaomi'nin çok sevilen arayüzünü yükleyelim. Devam et. Videoya devam et. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Xiaomi telefonlarının çok sevilen arayüzünü telefonunuza nasıl kuracağız onu anlatacağız. Xiaomi'nin bu arayüzü çok seviliyor arkadaşlar. Siz de kullandığınız Android marka, Android sistemli telefonlarınıza marka model fark etmeksizin kurabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Ne gibi bir avantajı var? Çok hızlı bir kere arkadaşlar. Çok sade ve telefonunuza farklı bir görünüm kazandırabilirsiniz. Yani şu görünümden sıkıldıysanız, devamlı aynı görünümden sıkıldıysanız farklı bir şeyler deneyebilirsiniz. Biz öncelikle şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Markete giriyoruz. Poco Launcher diyoruz. Buradan yükleye basıyoruz. Uygulamamızı yüklüyoruz. Uygulamamız yüklendi. Şöyle aça basıyoruz. Karşımıza geldi. Ben telefonun duvar kağıdını da görmek istiyorum. Göremiyorum. Şu anda zaten bu duvar kağıdını kullanıyormuşum. Uygula dedim ve karşıma Poco Launcher geldi arkadaşlar. Başlatıcı geldi. Şimdi buradan izin vermem gerekiyor ya da başlatıcıyı, bu telefonun başlatıcısını Poco olarak seçmem gerekiyor. Seçtik. Orada herhangi bir sıkıntı yok. Çok hızlı arkadaşlar. Şöyle şuralara girdiğimizde de gayet hızlı, akıcı. Siz de kullandığınız zaman o akıcılığı, o hızı göreceksiniz. Gerçekten hızlı bir deneyim, akıcı bir deneyim sunuyor sizlere. İndirdim aşağı, ayarlara girelim. Birkaç özelliğinden bahsedelim. Videomuzu bitirelim. Geçiş efektleri veriyor bize. Şu şekilde çok farklı birçok geçiş efekti var. Tamam, burada herhangi bir sıkıntı yok. Geçiş efektini geçtim. Bu özellikleri tüm launcher'lar vermiyor. O yüzden özellikler önemli. Yani burada boş hücreleri doldurabiliriz. Ana ekran düzenimizi kilitleyebiliriz. Daha fazla deyip buradan çeşitli seçeneklere ulaşabiliriz. Arka planımız nasıl olsun? Yani uygulama çekmecesinde arka plan beyaz mı olsun, siyah mı olsun? Siyah seçelim biz. Uyguladık. Hemen bir bakacağız. Şöyle baktığımızda tabii ki daha güzel görünüyor artık şurası. Hızlı bir şekilde geçtiğimizde böyle arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Ayarlar kısmından devam ediyorum. Devam edemiyorum. Niye? Çünkü bu basılı tutarken bir türlü parmağı algılamıyor. Şimdi burada arkadaşlar simge paketine geldik. Konuşurken geçmişim. Simge paketine geliyoruz. En güzel özelliği de bu zaten. Marketteki bütün simge paketlerini destekliyor. Yani birçok ikon kullanabilirsiniz. Burada bizim Samsung'un kendi ikonları var. Daha fazlaya bastığımızda markete gidiyoruz ve birçok ikon buradan indirebiliriz. Bu da en güzel tarafı bence oluyor bu uygulamanın. Devamında düzenimizi değiştirebiliriz. Ana ekran düzenimizi değiştirebiliriz. Şuradan büyütebiliriz ikonları. Yine buradan sıralamayı, sayıları falan değiştirebiliriz. Uygulama kategorilerini yönetebiliriz. Mesela şöyle bir tane kategoriyi biz ekleyelim. Ne diyelim? Sosyal Diyelim ve sosyal medya uygulamalarını seçelim. Hızlı bir şekilde seçtik. Tamam dedik. Bu şekilde siz de kendiniz kategori oluşturabiliyorsunuz. Devamında arkadaşlar uygulama çekmecesi ayarı var burada. Uygulama tavsiyeleri yapsın mı ya da simgelerin renklerine göre bir gruplama yapsın mı vesaire, bunları seçiyor. Geçiyorum, burada bildirim rozeti ile ilgili bir ayar var. Daire şeklinde ve numara şeklinde, yani kaç adet bildirim varsa orada numara sayısı gösteriliyor. Onu da seçebiliyorsunuz. Burası önemli, burası güzel. Ekranı kilitlemek için iki defa dokun diyor. Bastığımızda burayı etkinleştiriyoruz, yani izin veriyoruz. Hemen gelelim ana ekrana. Tıklıyoruz ve ekranımız kapanıyor, kilitleniyor. Bu da güzel arkadaşlar. Şöyle şifremizi görelim. Herkes de görsün. Sıkıntı yok. Başka ayarımız var mı? Bakıyorum hızla. Başka da herhangi bir ayarımız yok sevgili arkadaşlar. Telefonumuz bu şekilde Xiaomi'lere benzedi. Buradan tabi widget'lara bir göz atmak istiyorum ben. Widget'lara baktığımızda burada kendi 4 tane widget'ı var. Ayrıca şurada 2 tane de saat widget'ı var. Bunlar normal Xiaomi telefonlarda, özellikle şu saatler olan saatler. Normal Xiaomi telefonlardaki widget'lar, bu diğerleri de normal kendi telefonumda olan standart widget'lar oluyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Gayet sade, gayet akıcı, gayet hoş bir telefon oldu. En azından sıkıldığınızda böyle değişiklikler yapabiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar kurulum, kullanım vesaire. Bundan sonra da bu uygulamayı kaldırma kısmı oluyor. Bu uygulamayı kaldırma biraz sıkıntılı olabiliyor. Videonun altına da muhakkak gelecektir abi, ben uyguladım ama kaldıramadım şeklinde çok fazla ben göreceğim. O yüzden bunu anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi en başta şunu yapıyoruz. Ben ana ekrana geliyorum. Ana ekran seçiyorum ama ana ekran ayarları diyorum buradan. Buradan normalde Samsung'da eskiden vardı da bu One UI 3 arayüzüyle gelmedi. Buradan bizim ana ekran başlatıcısını seçebileceğimiz bir menü vardı. Sizin telefonunuzda bunlar olabilir. Bilemiyorum nerede, şu anda tam bulamadım ama şöyle yapacağız. En kısa yolu var. Uygulamalara giriyorum ben. Uygulamaların olduğu yere giriyorum. Bu uygulamayı buluyorum. Yani Poco Launcher'ı buluyorum. Kaldıramazsanız gerçekten ızdırap olur sonradan. O yüzden gösteriyorum. Şurada Poco başlatıcı var. Şurada gördüğünüz gibi kaldır seçeneği aktif değil. Durdurma seçeneği aktif değil. Ama şurada varsayılan ayarlar diyor. Yani ana sayfa ekranı diyor. Ana sayfa ekranı tekrar ben One UI olarak seçtim. Şimdi buradan ben artık Poco başlatıcısını bulabiliyorum. Geldim üstüne. Şöyle kaldır diyorum. Kalkmıyor. Gördüğünüz gibi burada bir Uyarı verdi. Neymiş? Poco başladı uygulamasının yüklenmesini kaldırılamıyor vesaire. Yani uygulamayı kaldıramıyor telefon. Niye? Çünkü biz bu cihaza çeşitli izinler vermiştik. O izinleri kapatmamız gerekiyor. Şuradan kapatıyorum. Devre dışı bırakıyorum. Artık bu uygulamayı kaldırabiliriz. Ve kaldırdı da zaten. Evet, bu şekilde uygulamayı da kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Yani önceden verdiğiniz izinleri iptal edip öyle uygulamayı kaldırmanız gerekiyor. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.